Türkiye'de veya dünyada e, sınır ötesinde kadınlara yönelik bu sistematik şiddet, kadın cinayetinin e, altında yatan, dünyada gelişen, e, artan kadının özgürlük arayışı esasına bakarsanız. Hiçbir kadın böyle bir e, zorbalığa, böyle bir e, hak yoksunluğuna müsaade ed- edemez, etmeyecek. Çünkü gelişen dünyada, dünyanın her yerinde toplumlar daha medeniyete, daha eşitliğe yaklaşırken e, özellikle Orta Doğu'da ve Türkiye'de, Türkiye'nin güneyi batısı fark etmeksizin e, kadınların öldürülüyor olması, şiddet görüyor olması, sadece salt kadın özgürlüğünün e, karşıtlığı olarak bakamayız. Aynı zamanda çocukların birbirini öldürdüğü, e, çocuk istismarlarının ayyuka çıktığı, çokça e, davalarında üstünün örtüldüğü, bunun bir cezasız, sistematik bir cezasızlığın e, ortaya konduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda da geçtiğimiz aylarda e, bir e, salı verilme, işlediği suçun cezasını tam olarak karşılığını çekmeyen, almayan, ıslah edilmemiş e, kadın katilleri, çocuk istismarcıları, diğer adi suç denen işte kaçakçıydı, soyguncuydu gibi insanların, sanıkların, tutukluların veya hükümlülerin salıvermesi sonucu şiddetin ortamı daha da işlenebilir, yapıla suç işlenebilir hale geldi. Politika üretenlerin umursamadığı, aynı zamanda da Diyanet Başkanı'nın geçtiğimiz hafta Cuma hutbesinde kadınların giyim kuşamı üzerinden, yaşam biçimi üzerinden konuşuyor olması elbette ki bunun kaçınılmaz hale getiriyor. Dolayısıyla biz ne yapabiliriz? Biz şunu yapmalıyız. Biz kadınlar olarak ve e, sivil toplum kuruluşları bu, bu konuda incinen, farkındalık yaratmak isteyen, bu kötülüğe dur demek isteyen tüm toplulukların, tüm siyasi partilerin, sosyalist partilerin özellikle de bu konuda ciddi çalışmalar yapmaları gerekiyor. Biz kadınlar da tüm bu çalışmalara destek vermeliyiz. Aynı zamanda da şunu da söylemek istiyorum. Yani biz bir hükümetin yaptıklarına boyun eğecek topluluklar değiliz. Biz kimsenin tebaası da değiliz. Biz kimsenin namusu, kardeşi, kadınları, kızları, çocukları falan değiliz. Birey olarak, kadın birey olarak anayasal hakkımızı kullanmak, eşitlik hakkımızı kullanmak için mücadele etmek zorundayız. Birçok şey var bu konuda, bu konuyu düzenleyecek. Erkeklik, Pohpohlanırken aynı zamanda erkeklik, erklik tutkusuna kapılan erkeklerin de elinde bir argüman var. Bunu da mahkemelerde görüyoruz en çok. Davasını takip ettiğimiz kadınların, öldürülen kadınların davalarında görüyoruz ki bu erkekler şunları söyleyebiliyor. O bu yolun yolcusuydu. Beni kışkırttı. E, namusuma e, halel getirdi. Erkekliğime laf etti. Nasıl bir erkeklikse bu, bir kadının e, seni istemiyorum demesi onların erkekliklerine e, eksiklik yarattığı duygusu yaratıyor ve o kadının bedeninden, çocuklarından, ailesinden ve geleceğini elinden alabilecek gücü kendinde görebiliyor. Şunu da söylemek isterim. Hem bize platforma başvuran kadınların hem de basından, yayından gördüğümüz birçok kadının korunma kararı olduğu halde, güvenlik çemberi içinde olduğunu düşündüğü halde öldürülen kadınlar görüyoruz. Bunun sebebi de sanıkların herhangi sanıklara yönelik herhangi bir yaptırım olmaması ve onların işledikleri suçlardan hak ettiği cezayı almaması, cezasızlık algısının da çok fazla kadın cinayetine sebep olduğunu söyleyebiliriz. Son zamanlarda gördüğümüz Ayşe Tokyaz üzerinden söylemek isterim. Ayşe Tokyaz gerçekten çok ağır suç işlemiş, şüpheli, ölümü şüpheli bırakılmış Ece adlı bir kadının failinin tesadüfen tanıştığı, fakat ayrılmak istese de ayrılamadığı, e, dolayısıyla kadının hayatına e, son verdikten sonra e, eskiden çalıştığı, eski bir polisin eskiden çalıştığı iş arkadaşları tarafından korunduğu, kollandığı ki yedi kişi tutuklandı bu konuda. Bir de kadınları, öldürdükleri kadınların bedenleri üzerinden e, intikam alırcasına bedenlerini yok etme, e, onları e, gerçekten yakınlarının e, tanıyamayacağı hale getirme, bu, bu bir e, ağır bir kadınlardan intikam alma ritüeline dönüştürdüler. Biz bu şiddetin son bulması için gerçekten örgütlenerek tüm toplumun buna, kadına yönelik şiddete, kadın e, cinayetlerine ve çocuk istismarlarına, çocukların suça sürüklenmesini engelleyecek bir politikaya evrilmesi için mücadele etmek zorundayız. Elbette bunu yapacak olan bizleriz. Hiçbir hak hiçbir zaman e, herhangi bir siyasi kurum ve kuruluş tarafından verilmedi bugüne kadar. Kadınlar özellikle E, kendi mücadelesini tarih boyu kendisi verdiği için ben bütün kadınları buradan e, birleşmeye, birlik olmaya, hem siyasetten bu kirli eli çekilmesini, bu yolsuzluğun, e, sahte diploma sahiplerinin bizi yönetmesini önüne geçmek için birlikte mücadele etmeye e, davet ediyorum. Kadın cinayetlerini ancak örgütlenerek, birleşerek ve mücadele ederek bitirebiliriz. Kadına yönelik şiddetin önlenebilmesi için toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması gerektiğini hepimiz biliyoruz ve bu konuda da mücadele etmek zorunda olduğumuzu söyleyebilirim. Tüm kadınlara, bizi dinleyen, izleyen herkese şunu söyleyebilirim. Biz e, şu an içinde bulunduğumuz, e, ekonomik olarak zorlandığımız, işçilerin haklarını alamadığı, e, tüm yaşamımızın tehdit edildiği, her gün e, bir kendini yetkili bir, bir kurumda yetkili zannedip e, kadınların hayatları üzerinden yaşam biçimleri, giyimleri, kuşamları, inançları veya e, yaşadıkları coğrafyadaki maruz kaldıkları zorlukların sonuna kadar gideceğini düşünmesin hiç kimse. Mücadeleyle çok şey kazanıldığını, bugüne kadar tarihin ilk yazılı tarihten günümüze çok daha yol kat ettiğimizi, bunu da aşabileceğimizi ama bunu salt örgütlenerek değil, politikanın ta içine girerek, e, siyasetin her aşamasında yer alarak, söz alarak, kimsenin bizi oraya çağırmasını beklemeden, kendi irademizle ve kendi öz gücümüzle e, kendimizi yönetmek üzere e, ve bu zorbalığın sonunu getirmek üzere hareket edersek bunu yapabiliriz. Daha önce de birçok zorluğu aştığımız gibi ben her zaman şunu söylüyorum. Tarihi geri dönüp baktığınızda Fransız ihtilalindeki trikoteleri düşünün. Emekleri, hakları için bir fabrikada direnişe geçen kadınları düşünün. Kendi ürettiğini kendisi satamazken bugün dünyanın her yerinde çok başarılı olmuş kadınları düşünün ve bir an bile tereddüt etmeye etmeden mücadeleye atılın. İnanın kadınlar birlik olduğunda, mücadele ettiğinde başaramayacağı hiçbir şey yoktur.